Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kahva günaydın. Bugün kahvaltımı iki veya bir dakikada yiyeceğim. Kahvaltım böyle.
Tamam. Şimdi ben sana başla deyince başla.
Şimdi ama orada bakma, öyle şey olur sen say.
Tamam, iyi hadi bakalım.
Şimdi bak. Anne en fazla üç dakika olsun ama.
Hayır, üç dakika çok. üç dakika olmaz.
En fazla iki dakika.
Evet, en fazla iki dakika olur ama bir dakika bekle. Ben sana başla deyince sen o zaman başla, tamam mı?
Dur bir dakika şunu koyayım.
Tamam, sen o arada tabağındakileri küçült. Ama on beş saniyen kaldı.
Anam.
on beş saniye sonra başla diyeceğim. Tamam mı? Başlamak yok.
Anne orasını şey yaptım.
Eh, tamam. Şimdi üç, iki, bir, başla. Hmm, bu kadar yavaş yersen yapamazsın.
Yok.
Oh. Sözümü geri alıyorum. Arkadan sana müzik yapayım. kırk altı saniyen geçti. Yapayım mı müzik?
Hı.
<laughs> Tamam.
Yap olur mu bak?
Ağzını açma.
Hı hı.
Efendim, yapayım.
Müzik yap.
Dıt dıt dırırı, dıt dıt dırırı, dıt dıt dırırı, dıt dıt dırırı. Devamını bilmiyorum müziğin.
Hı, anladım. Ama ne nasıl yapıyorlar müziği?
Şu an kaç dakika oldu biliyor musun? Bir buçuk dakika olmak üzere.
Ne yok, biz bunu üçe çıkartalım.
<laughs> Tamam.
Üç mü?
Tamam. üç dakika.
Tamam arkadaşlar, üç dakika oldu.
Tamam. Hadi üç dakika olsun. Challenge'ımızı değiştirdik.
Bir veya iki veya üç veya challenge.
Ama daha fazla arttırmam. Evet.
Olmayacak gibi.
Bence de. Çünkü şu an tam iki dakika oldu. Ama çok oyalanıyorsun. Hemen üç dört tane sucuk atabilirsin aslında bence.
Yok artık diyorum.
Ay, o çok büyük sucuk. Boğazında kalmasın. Tamam, onları yiyebilirsin. Bak sen süreye bakıyorsun da. üç dakika olmasına son on saniye. <laughs> Şuraya geç. Ve evet ve şimdi tam üç dakika doldu.
Yok ama olmuyor ya.
Şu anda dın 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 dın. <laughs>
Olmuyor. Neyse.
Tamam arkadaşlar, güle güle de challenge'ımızı bitirdik ama yapamadık.
Görüşürüz arkadaşlar.